Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle Dragon Age The Veilguard'ın ilk bakış videosuyla karşınızdayım. Dragon Age on yıl sonra geri döndü. En son Inquisition çıkmıştı. Ondan beri gelmiyor. Bu oyunu BioWare yaptı. BioWare yapınca mutlaka ortalama üstü bir oyun bekliyorum. Efsane bir rol yapma oyunudur. Çok oynadığımı söylemeyeceğim önceki şeyleri. Hani hiçbir oyun hatta tam bitirmedim galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı da zaman geçti. Ama bunu full bitirmeyi düşünüyorum. Oyunun ilk çıkan yorumları optimizasyonun güzel olduğu, grafiklerin güzel olduğu yönünde. Ee, çıkan ilk videolarında oyun birazcık basit, ne bu Fortnite gibi falan gibi yorumlara maruz kalmıştı. Oyunun aslında öyle olmadığı, daha güzel, daha içerik dolu bir oyun olduğu ile ilgili bir yorumlar geliyor ama daha yeni çıktı oyun. İnsanlar oynadıkça, incelemeler yapıldıkça daha iyi bir sonuç çıkacaktır ortaya nasıl oyun olduğu ile ilgili. Çok uzatmayalım, oyuna geçelim. Şimdi bir karakter yapma ekranı gelecektir büyük ihtimalle. Orada zaten bayağı zaman harcarız.
I knew him as Solas. Smart, thoughtful, loved to hear himself talk. But long ago, he had a different name. The Dreadwolf.
Solas.
Ancient elven god of lies, or heroic rebel against tyranny, depending on which story you believe. In his desperate fight against the corrupt elven gods, Solas imprisoned them, creating a veil that split our world from the raw magic of the Fade. He had won. But the veil cost the elves everything. Their magic, their freedom, even their immortality. Now, Solas wants to tear down that veil and undo the damage he caused, even if that means our world has to burn.
Kör oldum.
Somebody's gotta stop him. And that's where you come in.
İşte elfler güçlerini kaybetmişler, ölümsüzlüklerini falan filan. Bu da bunu tersine çevirecekmiş. Eyvah, yandık. Yani dördünü birden şimdi biz... Oo, dördünü birden yapacak. Bu abiyi sevdim bu arada ya. Oo, bu da birazcık manyak. Tamam. Ya o adam iyiydi aslında, keşke değiştirmeseydim ya. Bu da tarz bir abimiz. Bu da kalsın. Oha, çok uygun. Süper oldu.
Tamam, bir şey yapmadım ki zaten. Ha, hepsini tek tek oynayabiliyoruz. Ben şu abiyi sevdim ya. Ha, bu oyunla ilgili bir de şey var arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Transgender, yani işte bu L G B T Q plus var ya, böyle gidiyor artık. Hani o çok işlediği, o çok dikkat ettiği söyleniyor. Bazı yerlerden tepki çekiyor, bazı yerler tarafından çok övülüyor. Bu kesin tartışma konusu olacaktır. Ben onunla çok ilgilenmiyorum açıkçası. Ben oyunun içeriğine bakarım. Oyun benim için güzelse ne oldu hiç umurumda olmaz. Normal hayatta da öyle. Tamam, bu erkek ama yani. Böyle daha karanlık bir tipi var bence bunun. Şöyle böyle yapınca çok geniş oldu. Böyle çok... Ben en çok bunu sevdim galiba. Tamam, bu okey. Pek bir şey değişmiyor zaten. Bak bu fena olmadı. Hmm, yüzdeki leke. Hmm, gerek yok. Tamam, şu an şunu bunda okeyim. Ya bunlarla çok oynamak istemiyorum ben çünkü bunu yaparsam kesin bozarım. Şuraya bir çizik geliyor. Ben hiç bu işlere, bu kısma girmeyeyim. Hayır hayır. Oo, bayağı ayrıntılı. Bunda kim bilir neler neler çıkar. Hmm, body shape'e bir bakalım. Biraz daha şöyle kaslı kuvvetli bir abimiz olsun. Yani zaten kapatmaya gerek yok. Bence böyle daha iyi. O kadar kas yaptık. Bari görünsün. Kası büyütebildiğimiz kadar büyütelim. Beli incelt.
Bir tık şu daha iyi oldu. Çok küçük bir fark ama gözüme daha güzel göründü. Aa, bir dakika. Kırmızı yok. Bak böyle siyah, göz bebeğimiz siyah. Kırmızı olsa çok hoşuma giderdi. Ya bu kadar yakından görecek miyiz bilmiyorum ama damar birazcık daha iyi oldu. Katarakt olmasın canım. Bunu geç, bunu geç. Saça bir bakalım. Ha, böyle daha iyi oldu bak. Şöyle birazcık da koyu olsun. Daha şeytani olsun. Bunu seçeceğim galiba da. Bu olmadı. Bu da olmadı. Bu fena değil. Tamam. Bu güzel. O boynuz şeklini bile yapabiliyorsun. Öf. Videoda olmasam ben bununla böyle bir saat falan uğraşırım da şimdi o kadar uzatmayacağım. Ben bunu seçeceğim ya, tamam. Bence gayet iyiyiz. Hatta böyle daha iyi oldu. Uuu, Tanzanit bak. Galiba ben şu an buna çok okeyim. Make-up'a gerek yok. Bir dövme ekleriz. Suratta dövme ne bileyim. Vücutta olur ama. Bir de bu bir karakter. Diğerlerinin hepsinde yapılacaksa işimiz var. Ben buna yaparım şimdilik sadece. Diğerlerine bakarız sonra.
Bu güzel oldu, bunu sevdim. Dövme dediğin siyah olur kardeşim. Kırmızı yaptım ama zaten bir şey değişmedi. Ben şu an karaktere bayağı okeyim. <clears throat> Şimdi böyle başlayacağız. Biraz geliştikçe böyle falan olacak. İyice coştuğumuz zaman bu olacak. Ben ana karakterimi Warrior yapma taraftarıyım. Yanımdakiler Mage ve Rogue olabilir ama ben Warrior'la gideceğim. Bu faction'lar falan da var. Oyuna geçemeyiz biz böyle yalnız. Şimdi backstory. Bu Assassin kıyafeti. Aslında en çok da Assassin oynamayı severim. Skyrim'de falan full Assassin kasıyordum. Hep başka bir şey oynayacağım diye girip okçu Assassin kasıyordum. Bu sefer farklı bir şey yapalım. Bu bayağı bildiğin savaşçı. Bu elf. Klasik gidi klasik gitmek daha iyi böyle oyunlarda. Onu söyleyebilirim. Şimdi oyun stilimiz. Bu artık iyice çılgın. Yani en iyisi ortada başlamak. Burhan mı?
Ha, Faction'dan dolayı soyadımı değiştiremiyorum ama Burhan'ı sevdim. Tam Burhan tipi var. Burhan da kalsın.
I'm glad you're here.
I'm glad you're here.
I'm glad you're here.
Yok canım, öyle de olmaz.
I'm glad you're here.
Bunu sevdim galiba, tamam.
I'm glad. I'm glad you're here.
Tamam, ben bunda okeyim. Burhan Thorn. Ha, sonradan değiştirebiliyormuşuz da, güzel. Benim gibi böyle manyakların karar veremeyeceğini bildiği için değiştirme seçeneği bilerek koymuş olabilir. Güzel olmuş. Direkt oyuna başlatıyor herhalde. Valla on dakikayı da geçmişiz. Ama bu karakter yapma ekranı, rol yapma oyununda böyle yapacak bir şey yok.
So, where were we? Oh, right.
Neredeyiz?
Him.
Neredeydik?
Our best plan is to stop the Dreadwolf before he can perform his ritual.
Bu herifi ritüeline başlamadan önce durdurmamız lazım. Planımız, programımız bu.
After following his trail across half the known world,
İzini sürmüşüz dünyanın her yerinde.
we finally tracked him to Minrathous,
Minrathus'ta bulmuşuz.
capital of the Tevinter Imperium.
Tevinter'da izini bulmuşuz.
But to find the Dreadwolf in a city this big, we need a local expert.
Bu kadar büyük bir şehirde bu adamı bulamayız diyor. Bir uzmana ihtiyacımız var.
So, naturally, our story begins where all great stories begin, with the seediest bar in town and a missing contact.
Barda birini buluyoruz işte. <clears throat> Onunla konuşacağız. Bu arada grafikler gerçekten güzel görünüyor.
Let's try this again. Where's Neve Gallus?
Neve Gallus nerede?
You think you can come into my bar and make demands?
Benim barıma gelip emir verebileceğini mi düşündüm falan filan. Bak Burhan geldi kardeşim. Sert mi gidelim? Burhan Altın Top roleplay. Bunu dersek birazdan herkese dalacağız. Bunda normal konuşacağız. Burhan Altın Top konuşması.
Neve Gallus is my only shot at finding the Dreadwolf. I'm not leaving until I know where she is. Be ready to talk by the time I get to you.
<laughs> Darling, you're adorable.
Aradığım kişiyi bulana kadar gitmeyeceğim falan filan diyor işte. Bu da sen de çok tatlısın dedi. Adamların üstümüze sal.
Not enough gold in the world for this.
Bunun için dünyada yeterince altın yok.
Meet Bianca. She'd like you to stay a while.
Neve Gallus.
Dumat Plaza.
Neve Gallus arıyoruz.
The Venatori cultists took her to Dumat Plaza.
Dumat Plaza'da.
Thanks.
Güzel bir teşekkür etme yöntemi.
Your friend Neve Gallus is at Dumont Plaza.
I heard.
Duma Plaza.
That's why you're my second in command. Although, for the record, there was probably an easier way to do that than fighting an entire bar.
Bütün barla savaşmaktan daha iyi yollar vardı bunu öğrenmek için dedi ki bence de haklı ama Burhan Altıntop bunlara boyun eğmez. Sonuçta işe yaradı.
You say that? But we do have Nev's location now, so...
Don't get cocky.
Come on, Harding will be worried.
All right, break's over.
Çok çabuk bitmedi mi aramız ya? Bir şey değil mi? Bu oyun güzel galiba.
I hope Nev's as good at finding people as you claim.
She's the best damn detective I've ever met. If she says she's got a lead on Solas, I believe her.
Aradığımız kadın inşallah adamları bulmak da iyidir dedi. Bizim yanımızdaki eleman da tanıdığım en iyi dedektiftir.
The Archon's Palace. Something must have gotten them riled up.
O bilgi verirse okeydi diye. Ne dediğini de kaçırdım şimdi. Diğerini çevireceğim derken.
Should we be in more of a hurry to get out of here?
We don't want to look conspicuous. Just get out of here nice and casual. Find Neve Gallus and stop Solas.
Andraste bless you.
Yardımımızı yapalım. Yalnız bir şey diyeceğim, oyun güzel. Şu anda orta yüksek ayarlarda oynuyorum. altmış beş yetmiş F P S aralarında gidip geliyor. Bence şu anki manzaramız için bu gayet yeterli, gayet güzel. Oyunun manzarası bayağı güzel bu arada. Şurada bir ışıklandırma var.
You still think you can talk him down before he starts his big ritual?
That ritual is going to tear down the veil, the only thing separating us from the Fade and an endless number of demons. I have to talk him down.
İşte aradığımız adamın adı Solas mıydı neydi? Onunla konuşabileceğine inanıyor musun gerçekten? İkna edebileceğine inanıyor musun diyor. Tek şansımız bu. Ben onunla konuşursam hallederim dedi.
Wait! But I didn't do anything!
Get down.
Are they after us? Is it because of the bar?
Word travels fast in Minrathous.
We've got to help her.
We don't have time to get arrested, especially if we...
Tutuklanmaya zamanımız yok. Ben de yardım etmek istiyorum doğal olarak.
Oh, crap.
We're too late!
The ritual started. But if we hurry, we can still stop Solas before it finishes.
Ritüel başlamış. Hı- hızlı davranırsak durdurabiliriz.
Let's go.
Anam, hiç bana vereceğini düşünmemiştim.
Harding's this way. It'll get us to Dumat Plaza, and Nev will get us to Solas.
Aha, yaratıklar maratıklar. Birazdan ilk fight'ımıza gireceğiz.
Is Solas summoning demons on purpose?
My guess is the veil is weakening, and they're slipping through the cracks.
Bunları bilerek mi saldı diyor.
And when the veil comes down completely?
Then the whole world is going to look a lot like this.
Ritüeli durdurmazsak bütün dünya bu hale gelecek.
Come on, this way. It should get us to Harding.
Oğlum direkt atlıyormuş aşağı. Dümdüz koşuyordum ben. Valla F'ye basmadan da atladı az önce.
You're safe now. Get inside and bar the doors quick as you can, okay?
Thank you, miss.
Eyvallah.
Harding, you all right?
I've been doing what I can to help. The ritual must be weakening the veil. There are a lot of scared people out here.
And a lot of demons. Haven't seen this many come through the Fade in years.
And what about you two? Are you okay?
Bu ritüel bütün Veil'ı güçsüz hale getiriyor. Her yerle işte demonlar var, yaratıklar, şeytanlar, ıvır ne diyorsan seviyorsan. Siz iyi misiniz diye sordu. Hafif sarsıldık.
That was a lot of demons. The Archon's palace was taking shots at us too.
Gets the blood pumping.
Have you got my gear?
Right over there.
Eşyalarımı aldım mı? Evet, ilk savaşımıza giriyoruz.
Where's Neve Gallus? Wasn't he at the meeting point?
Nevgalus nerede?
The Venatori got to her first.
Buluşma noktasında değil miydi?
They grabbed her before we arrived and paid off the bar owner to keep it quiet.
Venatori ona önce ulaştı.
I'm not surprised our detective did something to piss off a cult of murderous blood mages, but their timing stinks. The bar owner sent the Venatori to Nev to Dumat Plaza.
Blood Mage'leri kızdırmış, o yüzden kaçırmışlar, almışlar yani.
Can you get us there, Harding?
Not a problem. I saw Dumat Plaza while I was scouting the area, and it was crawling with Venatori. Follow me.
Bu hanım ablamız bizi
Eyes up. We've got company.
kadının olduğu yere götürecek.
Şimdi
Demons.
ben direkt dalıyordum zaten.
Here they come.
Hmm, dodge'umuz var. Hmm, sarı şey sağ tıkla shield'ı kaldırıyoruz.
I think that's the last of them.
Dövüş mekaniği basit
Good. Let's get to Dumat Plaza and find Nev.
ama kötü hissettirmedi, güzel hissettirdi.
You two all right? Patch yourselves up if you need it.
I don't get it.
Şunlar kırılıyor mu?
If Solas tears down the veil, doesn't that destroy everything?
Kırılıyor ama loot var mı?
Solas always talked about how beautiful the ancient world was.
That world existed before the Veil, and he wants to bring it back.
Hmm.
Even if his ritual kills us all in the...
You are in violation of Imperial order.
Oh no, I think that's Dumat Plaza.
Crap. Let's move.
Duma Plaza yıkılmak üzere. Çabuk. Oo baby.
Venatori cultists!
Bu gamepad'le daha güzel olurmuş gibi hissediyorum şu an.
I hate these assholes. Looks like the Venatori put up a barrier to block the way.
Iı, kaç. Yani combat biraz basit. Güzel yani his açısından güzel ama oynanış açısından biraz basit. Bu ilerleyen zamanda sıkar mı? Daha sonradan açılıyor mu emin değilim. Kristali kıracakmışız. O zaman açılıyormuş.
More intruders!
Avenge our fallen brethren!
Friendly bunch of cultists, aren't they?
They crossed the Grey Wardens a few years back.
Siz de yardım etseniz mi azıcık?
Got a lot of our people killed.
Yep.
Mesela bu tutuyor mu? Ya baktığın yöne bu kesin gamepad'le daha rahat oynanacak bir oyun. Hatta direkt onu düşünerek yapmışlar.
Come on. Guess we're sliding down.
They're allies of Neve Gallus! Kill them all!
Allah Allah. Hmm. Hmm, bak burada durdurup seçiyorsun, sonra onu yapıyor. Buralara bir sürü skill'ler gelecek.
Barricade the Venatori own these streets!
Aa, arkamda adam varmış. Ben de bittiler zannediyorum. Ya.
Take your revenge!
Sen kime? Hala şey... Ya hala dedim zaten yeni başladık da daha alışamadım. Oo, arkadan daha iyi vuruyoruz. Demek ki
Another barrier. But it looks like Nev's work, not the Venatori's.
şunu kır. Canı doldur. Ben vuracağız zannettim, ne bileyim. Keyif aldım. Yalan yok.
Varric, Harding. Not the worst timing.
Nev, it's so good to see you. We thought the Venatori had kidnapped you.
Hiç kimse kaçırmamış.
They thought the same thing. A lot of Venatori in the city have reason to hate me.
Seni kaçırdıklarını zannettik, onlar da öyle zannetti diyor.
Figured I'd play along, find out who wanted to settle the score this time. Then the sky started raining demons, so I'm back on the job.
Ama can yok sanki.
Appreciate it. Rook, this is Neve Gallus, our local expert. She's gonna help us find Solas. Nev, meet Rook.
Solas'ı bulmakta yardım edecek. Neve Gallus, burası expert uzmanımız.
Harding and I found him a while back. Thought we could use an expert on trouble.
Rook, like the chess piece?
One of the strongest pieces on the board, but he tends to think in straight lines.
Direkt mevzuya gir.
We haven't got a lot of time. Varric said you had a lead on Solas?
You get right to the point. I haven't seen Solas in person, but I did find hints of old magic, similar to what you get in elven ruins.
Solas'la tanışmamış ama
I traced it to a building beneath Our Lady of Victory. That's where your man is hiding.
Then let's go, before this ritual he's doing gets any worse.
Worse, this ritual's already drawing more power than I'd expect from a dozen mages. You told me he was working alone.
I also told you he was an ancient elven god.
An elven god. Well, whatever he is, he's causing trouble in my city.
Elf tanrısı.
Let's go.
Herkes evinde kalsın. Şeytan çıkıyor. Zaten insanlar dışarı mı çıkacak?
So if we do catch Solas, or the Dreadwolf, whatever he calls himself, what's the plan?
Solas'a ulaşabilirsek plan ne?
He wants to bring down the veil. Hopefully that ritual takes his full attention.
So we catch him while he's doing his ritual so he can't fight us.
Ritüeli umarım tüm dikkatini toplamıştır onun.
That's the hope. If it comes to a straight-up fight, we're dead.
Dövüşmeden yenmemiz lazım. Dövüşürsek ölüyüz dedi. Bence bu ilk bakış videosu için yeterli. Ama enteresan başladı. Beklediğimden güzel başladı. Performans da gerçekten güzelmiş. Ben oyunu beğendim açıkçası. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve yeniyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çanı da açın ki bir sonraki videodan haberiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.